Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle Benim Hocam Yayınları 5. Sınıf Matematik Benim Fasikülüm kitabı ile dersimize devam ediyoruz. Birinci fasiküldeydik arkadaşlar. Çıktı kontrol testim 8'deyiz. Birinci sorumu büyütüyorum. Kareli zeminlerin hangisinde ters açı oluşmaz demiş. Bakın arkadaşlar, burada bu ikisi ters açıdır, burada oluşmuş. Bu ikisi ters açıdır, burada oluşmuş. Bu ikisi ters açıdır, burada oluşmuş ama B seçeneğinde ters açı oluşmaz. Verilen şekilde D ve E doğruları paralel olup F doğrusu bu paralel doğruları kesmektedir. Kaç tane ters açı çifti vardır demiş. Şimdi aynı renk ile göstereceğim. İlk önce siyahla gösteriyorum. Bu açı ile bu açı ters açıdır. Şimdi kırmızı ile gösteriyorum. Bu açı ile bu açı ters açıdır. Yeşile geçtim. Bu açı ile bu açı ters açıdır. Maviye geçtim. Bu açı ile bu açı ters açıdır. Toplamda 4 tane ters açı çifti vardır. Verilen D, E ve F doğrularına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. AGF, şöyle gösterelim. AGF ile CGD ters açılardır demiş. Doğru. AGC ile, şurayı istiyor. AGC ile FGD ters açılardır demiş. Doğru. BGC ile EGD ters açılardır demiş. Burası yanlış arkadaşlar. BGC ile EGF ters açıdır. Bu yanlış oldu. BGF ile, son olarak D şıkkına da bakalım. BGF ile EGC ters açıdır demiş. Doğru. Verilen D, E ve F doğrularına göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi hepsinin bir açılarını bulalım arkadaşlar. Sonra şıklara bakalım. 60 derece ile 70 dereceyi topluyorum. Burası 130 derece yapar. 180 dereceden 130 dereceyi çıkarıyorum. Buradan cevabım 50 derece olarak gelir. O zaman bir kere şurası 50 derecedir. Ters açılardan burası 50 derecedir. Şurası 60 derecedir. Burası 70 derecedir. Şimdi BGC 50 derecedir demiş. Doğru. CGD 60 derecedir demiş. Doğru. BGD 50 ile 60'ı topladım. 110 derece yapar. Doğru. AGB burası 130 derecedir demiş. Yanlış, 70 derecedir.
Verilen şekilde ABCD dikdörtgenine ve D doğrusuna göre FGC eksi, yani şurası eksi DFE'yi istiyor. Burası 50 derece ise ters açıdan burası da 50 derecedir. Burası 40 derece ise ters açıdan burası da 40 derecedir. O zaman FGC 50 derece oldu. DFE 40 derece oldu. Buradan cevabım 10 derece olarak gelir. Verilen D, E ve F doğrularına göre üçgen eksi kareyi istiyor. Burası 70 derece ise arkadaşlar benim üçgen değerim de 70 derece olur. Yani üçgen eşittir 70 derece. 60 ile 70'i topladım. Burası 130 derece yaptım. 180 dereceden 130 dereceyi çıkardım. Burası 50 derece geldi. Yani benim kare değerim de 50 derecedir. Aralarındaki farkı bulacağım. 70 dereceden 50 dereceyi çıkardım. Buradan cevabım 20 derece olarak gelir. Verilen D, E ve F doğrularına göre üçgen kaç derecedir demiş. Şimdi burası 54 ise içerisi 54'tür ters açı olduğu için. Burası 66 ise içerisi 66'dır ters açı olduğu için. Burası üçgense burası da üçgendir aynı mantıkla. O zaman 54 derece artı 66 derece. Öncelikle arkadaşlar bunları toplayalım. Burası 120 derece yapar. Benden üçgeni istiyor. O zaman 180 dereceden 120 dereceyi çıkardım. Üçgen değerim 60 derece olarak geldi. Verilen kareli zeminlerdeki hangi renkli doğru çiftleri ters açı oluşturmaz demiş. Arkadaşlar şimdi bunları bir birleştirelim, yani uzatalım. Şu turuncuyu uzattım. Burada ters açı oluştu. Şu açı ile şu açı ters açıdır. Yeşili uzattım. Burada da ters açı oluşur. Moru uzattım. Burada da ters açı oluşur. Ama mavileri istediğimiz kadar uzatalım. Bunlar kesişmeyecekler. Kesişmedikleri için açı oluşturmayacaklar. Açı oluşturmadıkları için ters açı da oluşturmayacaklar. Dolayısıyla maviler ters açı oluşturmaz. Kareli zeminde D doğrusu ile ters açı oluşturulacak şekilde E doğrusu çizilecektir. Buna göre E doğrusu aşağıdaki noktaların hangisinden geçebilir? Şimdi GFB demiş. GFB. Bakın GFB dediği şöyle olur arkadaşlar. GFB dediği şu şekilde. Buradan ters açı oluşmaz. DBF demiş. D'den B'ye, B'den F'ye. Buradan da ters açı oluşmaz arkadaşlar.
Şöyle silelim. Yani DBF de olmaz. Devam edelim. EFA. EFA. Ben buradan EFA'yı birleştirdiğimde oluşan şeklin doğru olmadığını görüyorum. Çünkü E doğrusu çizilecektir diyor. Dümdüz gitmesi gerekirdi. GFC'ye geldim. GFC. Şimdi arkadaşlar buna baktığım zaman benim şeklim dümdüz gidiyor. Yani bu şekil doğru olabilir. D seçeneğini işaretledim. D, E ve F doğrularına göre üçgen eksi kare işleminin sonucunu istiyor. Burası 130 derece ise üçgen değerim de 130 derecedir. Burası 48 derece ise kare değerim de 48 derecedir. Aralarındaki farkı bulalım. 130 dereceden 48 dereceyi çıkarırsam buradan cevabım 82 derece olarak gelir. Verilen D, E ve F doğrularına göre aşağıdaki açı çiftlerinden hangisi ters açı oluşturmaz demiş. Şimdi A, G, B, D, G, E. Evet, bunlar ters açı oluşturur. C, G, A, F, G, D. Bunlar da ters açı oluşturur. B, G, C, F, G, E. Bunlar da ters açı oluşturur. C, G, E, A, G, F. Bakın bunlar ters açı oluşturmaz. Zaten C, G, E'nin daha büyük olduğunu görüyorum. C, G, E arkadaşlar şöyle gösterelim. C, G, E, BGF ile ters açı oluşturur. Veya şuna da bakabiliriz. AGF, CGD ile ters açı oluşturur. Ama bize verilen bu iki açı ters açı oluşturmaz. Verilen D ve E doğrularına göre daire açısının ölçüsünü istemiş. Bunlar ters açı, yani 132 derece eşittir 93 derece artı daire olacak. Daireyi bulabilmek için 132 dereceden 93 dereceyi çıkarmam gerekiyor. Buradan burayı çıkardığımda daireyi 39 derece olarak buluyorum. B seçeneğimi işaretledim. Böylelikle arkadaşlar videomun sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayınız.